Evet, bugünkü ara yemeklerimiz de burada hanımlar tadıyorlar. Evet, yarın hem 15.000 TL'yi vereceğiz sahibine. Artık kim kazanacak, kimin hakkıysa. Hem de en iyi cacıklı Arap köftesini seçeceğiz. Bugün dördüncü kez yiyorsunuz. Geçmişteki köfteleri de düşünün değerlendirirken. Ona göre yarın hepsinin sonucunu seyircilerimizle birlikte öğreneceğiz. Ama tabii ki öncelikle bu ara yemek nasıl olmuş onu soracağım. Sevim Hanım buyurun.
Zuhal Hanım ara yemek bunu çok beğenmedim ama bunun tadı güzel. Bu da dağılmış. Bir önceki gelenlerinki gibi değil. Dünkü de biraz dağınıktı. Bugünkü de. Ama 2 gün önceki gelenlerin Arap köfteleri gerçekten güzeldi. Onların tadı lezzeti de güzeldi. Bu da dünkü gibi biraz dağılmış. Yoğurdunun kıvamı güzel.
Yani Ayşe Hanım'ın gelininin mi Arap köftesi güzeldi?
Evet.
O güzeldi.
Evet. Yoğurdunu falan kıvamı güzel. Birazcık dağılmış yani. Çok o kadar şey değil. Bunu da çok beğenemedim.
Kuskusu.
Hı hı.
Neden?
Allah ne bileyim hiç yemediğim bir şey.
Nesi olmamış, nesi size hitap etmiyor?
Çok topak topak ne pek tadını lezzetini bulamadım yani hiç şeyini.
Ha.
Bak karıştırdım ama çok yapışmış.
Yapışmış. Yapış yapış.
Hmm. Çok fazla haşlanmış demek ki.
Benimkinde de böyle aynen gördüğünüz
Ezdim, ezdim de.
Bende de vardı evet.
gibi.
Neden öyle oldu sahi Sevgi Hanım hocam?
Ha, Çok haşlanmış galiba.
Biraz çok kaynadı Zuhal Hanım.
Ha, çok kaynadı tabii.
Acele şey yapınca.
Ondan.
Bakın yapışmış
Ben de hatta bir şey
Evet.
sonra niye böyle oldu olmasın.
geldi dedim ki turşu mu bu büyük doğranmış falan. Kuskuslarmış.
Bir de çok zor menü olduğu için gelin hanım yapamadı herhalde.
Ben bunu mikrodalgaya koyacağım, ısıtacağım şimdi. Şu an daha yeni çünkü yorum da yapmıyorlar. Daha henüz başlarına dikilmek istemiyorum. Ya dediğim gibi serviste çok geciktirmek istemiyorum. 2 dakika, 3 dakika pişsin, sıcak olsun.
Ara sıcağı da evet az yapmamış çünkü.
Az mı?
Bulgurlar hiç olmamış Arap köftesi de.
Yok zaten bu benim kıymalı.
Bulgurlar yapış yapış olmamış yani şey olmuş, dağılıyor böyle.
Bu zaten salata.
İçinde kıyma hiç yok.
Yok mu kıyma Sevgi Hanım? Koymuş olması lazım.
Var, kıyması var. Aslında lezzeti çok güzel olmuş ama Ayşe Hanım.
Kıyması var da tutmamış yani Zuhal Hanım bence.
Benimkilere koymamış sanki resmen. Öyle de demek istemiyorum, bu sefer suçlu durumuna kalıyorum.
İnan ki fazla fazla koyduk ama Ayşe Hanım kıymaları.
Hiç kıyma yok şurada.
Hem lekeli bardakları size veriyorlar, hem kıymasız Arap köftelerini size ayıklayıp getiriyorlar.
Bakın. Şuna bakar mısınız? Hiç kıyma yok içinde.
Kıymayı nasıl seçeceksin? İçinde karışmış zaten, yoğruldu bol bol.
Yani kıyma ister istemez gözükür ama hiç yok. Gerçekten hiç yok.
Ne? Kıyma mı? Kıyma mı dedi anne?
Evet, kıyması hiç yok.
Kıyma aslında şöyle, normalde bunun tarifinde 2 su bardağına 200 gramlık kıyma giriyordu. Ben hatta 300 gramlık falan kıyma koydum. Ama bulgur ya buradaki su bardağından bilmiyorum, bulgur gerçekten evde yaptığımdan fazla geldi. Hani o konuda bir şey diyemiyorum.
İçi tamamen bulgur.
İşte gözükmüyor kıyma. Demek ki ben burada doğru söylüyorum.
Kıyma çok koydum. Normalde 200 gramdan çok çok koydum ama bulgur dediğim gibi hani su bardağı ayarıyla olduğu için biraz daha su bardakları büyüktü Zuhal Hanım.
Çok dağılıyor ama neden dağılıyor peki?
İşte bence tamamen bulgurun şeyinden dolayı oldu. Evde 2 kere denedim, çok daha güzel olmuştu. Ona o yüzden bir şey diyemiyorum. Ama ben bulguru tahminimce fazla koyduğum için toplarken
Ama benim gelinim de buradaki bardakla ölçüyle yaptı. İşte böyle dağılmıyordu.
biraz daha bence pay bırakmam gerekiyordu.
O konuda bir şey diyemiyorum size.
Dolu dolu koymuşsun demek ki. O da bulguru fazla geldi.
Bu kuskuslarınızda
Aynen, aynen teyzeciğim, dolu dolu koydum. Orada bir şey yaptım.
kuskuslar niye böyle peki? Hepsi böyle top top. Çok zor bir menü değil yani yaptığınız.
Onlar da neden?
Bunları böyle yapmayabilirdiniz.
Ya onlar çok kaynadığı için
Onlar biraz beklediği için olmuş olabilir şu anda. Tabii ki ilk onları hazırladım soğusun diye.
bekledi. Şimdi siz de yaşadınız Ayşe Hanım. Acele olduğu için biraz daha ister istemez olabildi yani.
Yani inanın 5 dakika bile boş durmadım. Gerçekten hani zor değildi diyorsunuz ama hani gerçekten siz de yarışmışsınız.
Ama iki çeşit menünüz var. Yani iki çeşit yapmışsınız.
Ama ana yemeğimde 3 çeşit var. Onu ana yemeğimde sunmak istedim. Ana yemeğim 3 çeşit. Yani bu aslında hatta böyle dolu dolu çukur tabağa koymayı düşündüm Zuhal Hanım.
Hı hı.
Ama gerçekten bu cacıklı Arap köfte de insanın çok, siz de gelinlerinizde işte çok vaktini alan bir şey. O yüzden de anca bu şekilde böyle oldu.
Peki.
Ben bir hemen bir bakayım etlerime.
Peki. Güngör Hanım'la devam edelim o zaman biz.
Bulguru yoğun olmuş. Pişmesi acaba haşlarken çok mu suda kaldığı için böyle oluyor?
Aslında kalmadı fazla ama suda. Hemen şey yapacağı zaman yüzüne çıkar gibi süzdük ama.
Acaba haşlandığından mı böyle dağılıyor gibi?
Hı.
Gerçekten 2 gün önceki gelinlerin köfteleri güzeldi.
Şey nasıl?
Tane taneydi.
Tadı, lezzeti pazının, cacığın.
Pazısı güzel.
Hı.
Yoğurdunun kıvamı güzel. Köftesi dağılıyor gibi olmuş. Biraz da bulgur yoğunlukta. Kuşkuş da yapış yapış olmuş.
<gasps> Allah Allah Allah. Daha az önce hiçbir şey yoktu ya. Neyse şunu kayınvalideme vereceğim. Ben bunları hemen buradan çıkarayım, zaten yandı bunlar. Şunu Zuhal Hanım'a vereceğim. Ya ben bunu nasıl unuttum ya. Hiçbir şey yoktu aslında baktığımda da. Neyse o kadar kötü de değil ya. Şunu kayınvalideme vereceğim.
Menüyü nasıl buldunuz Güngör Hanım? Kolay mı, basit mi, zor mu? Sizce nasıl menü?
Kolay.
Kolay değil mi?
Kolay.
Siz bunu beğendiniz mi? Araplı cacık köfte.
Beğenmedim.
Ya.
Tamamen bulgur.
Hmm.
Ama yoğurdu güzel. Salatayı da beğenmedim.
Pazısı şeyi yoğurdu güzel, evet.
Zehra Hanım öyle diyorsunuz da beğenmedim beğenmedim dediniz, verdiniz beşi. O nasıl olacak? Bugünkü menüye kaç vermeyi düşünüyorsunuz peki?
Ana yemeği görelim, tatlıyı da görelim. Ondan sonra karar veririz.
Daha yemedik onu.
Göreceğiz zaten.
Bu arada isterseniz Melis'e söyleyin, hani herkes şey yaptı.
Heh, Melis.
Güngör Hanım da beğenmedi. Zehra Hanım kuskusu beğendiniz mi?
Melis. Gel canım.
Şalgam.
Onu da beğenmedim.
Aslında lezzetli yemekleri.
Evet.
Lezzetleriyle ilgili bir problem yok bence. Sadece pişirmelerle ilgili hatalar yapmışsın.
Tabakları al kızım.
Yani bunu çok fazla pişirmişsin. Dolayısıyla topaklanmış ya da beklediği ya da başka bir şey ya da bir soğuk sudan mı soğumaya, evet.
Biraz soğumaya bıraktığımda zannediyorum. Çok beklettim.
Yani ben aslında cacık köftenin de lezzeti güzel de bulgur çok yoğun olmuş.
Karıştırmam lazım olabilir.
Tabağın var mı Etek?
Bulgur yoğun olunca almış götürmüş her şeyi Melis.
Evet evet.
Yoksa yani lezzetleri güzel.
Teşekkür ediyorum Zuhal Hanım.
Tat verebilir misin? Tatlandırabilir misin? Mesela pazısı güzel yoğurdu. O da güzel.
Şunları hemen götüreyim geliyorum.
Keşke o şeye siz bir uyarsaydınız ya Sevgi Hanım şu kuskuslarda.
Evet işte.
Kızım bu kaldı biraz böyle. Bunlar şimdi birazdan yapışır diye.
Uyardık da şimdi tam o arada ötekine bakarken.
Halbuki bu salata çok güzel olur. Çok da lezzetli olur.
Evet.
Bol turşulu, ekşili biraz böyle.
Kuskusun biraz fazla pişmiş dediler. Hayır, tadı güzel. Sadece topaklanma sorunu var. Kuskusun tadında bir şey yok. Sadece topaklandığı için biraz eleştirdiler.
Demek ki böyle salatalar en sona mı kalması lazım Zuhal Hanım mesela? En son mu yapılması lazım?
Vallahi artık onları gelininiz planlayacak.
Çünkü yetişmiyor. Gerçekten hani gözüktüğü gibi hepimiz yaşıyoruz ama istediğin gibi olmuyor.
Niye ama Ayşe Hanım'ın gelininin herkes beğenmişti Araplı cacıklı Araplı.
Beğendiler, beğendiler, verdiler. 4'ü, 5'i.
Ya vallahi öyle.
Vallahi Ayşe Hanım kusura bakma, gerçekten şey yapanı verdim yani elimden geldiği kadar.
Size zahmet onları da alabilir miyim?
Ha siz 6 vermiştiniz zaten Sevgi Hanım.
Evet.
Sizin haricinizdeki hanımlara söylüyor herhalde.
Yani hak ettiğini verdim sanıyorum, şey yapmayın.
Çok sağ olun.
Siz şimdi benim gelinime 6 verdiniz. Yemekleri lezzetli diye verdiniz değil mi 6'yı?
Yemekleri güzeldi yani, ben beğenmedim desem şey olur.
Şimdi ben de mi sizin sofranıza 6 vereyim masanıza?
Yok canım, içinize ne geliyorsa onu ben verdiği demiyorum.
İçimden ne geliyor diye değil. Olduysa vereceğim.
Tabii
Tabii ki.
Olmadıysa
doğru, içinden gelmedi bu yemekler güzelse
Evet, tadını
yani.
tabii.
bulursan yani. Ben sana karşılık bekleyerekten vermedim ki Ayşe Hanım.
2 gündür siz de altı verdim, altı verdim diye Ayşe Hanım'a duyuruyorsunuz. Acaba altı mı bekliyorsunuz?
Yok beklemiyorum, hiçbir beklentim yok. Olsa zaten hiç vermezdim. Hani beklentim diye bir şey yok.
Yani bilemeyeceğim. 2 gündür sürekli altı verdim, altı verdim.
Beğenirse ama veriyorum çünkü o da eleştiriyor. Diyor ki en azından vermediniz diyor. Ben de
Hayır şimdi dedi ya 4 verdiniz dedi, ben vermedim 4'ü dedi.
5 verdiniz dedi, ben de vermedim dedim.
Ama sizin gelinize ne verdi?
Yani haklı olarak.
Benim gelinime de 3 verdi.
Hani çünkü yemekler hepsi şey olmamıştı gerçekten. Ama hamur gibiydi.
Siz 5 verdiniz ama.
Şimdi zaten sizin gelinize ya 7 verecekti ya 3 verecekti.
Evet.
Evet.
Yani.
Gerçekten yemeği olsaydı ben 7 verecektim.
Çünkü 5'i ve 6'sını kullanmıştı. Ya 3 ya 7.
7'yi verecektim. Ben 7 diye niyetlenmiştim gerçekten. Çünkü kimsenin hakkını yemem zaten. Hakkı da geçmez.
Zehra Hanım da 5 verdi ama.
Yani o kadar. Ayşe Hanım
Evet, 6'yı silmiş 5 vermiş.
ben zaten bunu dünden beri çözemedim. Bir beşe taktın gitti. Yani bir beş verdiğine niye bu kadar büyüttünüz?
Takarım tabii. Ben size tamam siz de ona 4 verdiniz, ben de 4 verdim.
Neden bu kadar büyüttünüz?
Bana niye 4 veriyor olmuş bütün yemeklerime, masam güzeldi, yemeklerim güzeldi. Bana 4 verdi olmuşa, sizin olmamış yemeklerinize 5 verdi. Haksızlık değil mi ama?
Niye olmamış
Ama Ayşe
Olmamıştı.
diyorsunuz ki?
Hanım herkesin yemeği yetişmişti. Herkesin yemeği olmuştu.
Herkes de orada emek verdi, uğraştı.
Güngör Hanım'ın yemeklerini beğendiniz mi siz gerçekten?
İçinden gelmiş 5 vermiş.
Bir gün evveline göre dedi daha beğendim dedi.
Bir gün evveline göre daha beğendiniz. Ben beğenmiş olsaydım daha fazla verirdim.
Öyle değil mi? Ben de mesela beğensem 7-8 veririm yani gerçekten.
Beğensem eğer.
Ayşe Hanım bana taktı. Yani anlamadım ki. Hayır, kendi vermediği puanı boş ver. Verene de sardı. 5 verdim, 5 verdim, 5 verdin. Ya kardeşim o 5 verdi, sen 3 verdin. Neyin davasını güdüyorsun?
Dün için 5 puan verdim. Evet verdim. Onlar gibi vicdansızlık yapmadım ben. En azından menüsü, bugünkü gelinin de menüsü beğenilmedi. Daha uğraştırıcı bir yemek olsun dediler. İşte dolma olsun falan. Benim gelinim dolma yaptı, onu da beğenmediler. Ben verdiğim puandan dün memnundum. Adaletsizlik yapmadım.
Şu anda diğer kayınvalidelerimle ilgili bir sıkıntı yok. Sadece Ayşe Hanım biraz kendi gelinini korumak için haksız eleştiri yapıyor. Annem gibi adaletli olamıyorlar tabii ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.